Alet düellosu.
Gabi, Gabi!
Blaze, AJ, burada ne işiniz var?
Yardımına ihtiyacımız var. Blaze'in bir sorunu var.
Ne oldu Blaze?
Bilmiyorum. Çok tuhaf. İçimde bir şey komik bir ses çıkarıyor sanki. Böyle. Bak, dinle.
Çok tuhaf bir ses. Gel Blaze, hidrolik asansörün üzerine çık da neyin var bir bakayım. Yükseliyor.
Oh!
Ses şanzımanından geliyor Blaze. İçine bakmak için aletlerim lazım olacak.
Vay canına. Gabi, bu ne böyle?
Alet kutum. Çok güzel değil mi?
<laughs> Evet.
İhtiyacım olan tüm aletler bu alet kutusunda yer alıyor.
Vay canına. Blaze'i tamir etmek için hangi aleti kullanacaksın?
Muhtemelen 4 numaralı İngiliz anahtarıyla başlayacağım. Üzerinde 4 yazan İngiliz anahtarı nerede? Evet, işte burada. Aha, Blaze, sorununu buldum.
Öyle mi? Neymiş Gabi?
Buraya bir şey sıkışmış. Bu plastik bir ördek.
<laughs>
<laughs>
Plastik ördek mi? <laughs> Nasıl oldu da oraya girdi acaba?
Evet Blaze, artık bir sorunun kalmadı.
Sağ ol Gabi. Bu kadar çok aletin olmasına çok sevindim gerçekten.
Hey, bakın çizgili geliyor.
Çocuklar, başıma neler geldiğine inanamayacaksınız.
Ne oldu çizgili?
Dağa tırmanırken kaydım ve tamponumu çarptım. Baksanıza, kırıldı.
Ay.
Oo.
Üzülme çizgili. Ben tamir edebilirim. Hemen alet kutumu alayım ve...